Zor bir görev. Gerçekten yükümüzün zor olduğunu çok iyi biliyorum. Ağır bir yük yüklendik ama sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Cenab-ı Hak yar yardımcımız olsun. Yani Trabzon zor bir şehir. Yani çok çeşitli dengeleri var. Ama toplumumuzun tüm kademelerini kucaklayıcı bir politika ortaya koyup inşallah 2023 seçimlerine çok güçlü bir şekilde çalışacağız ve başarılı olacağımıza çok iyi inanıyorum. Yani bu süreçte nasıl bir görev yüklendiğimizin farkındayız, bilincindeyiz. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Sayın Başkan, listeniz yavaş yavaş şekillenmeye başlamıştır sanıyorum. Mevcut yeni isimler mi göreceğiz listenizde? AK Parti Teşkilatı'nın Haydar Bey'den aldığınız görevin içerisindeki oluşan o yönetim kadrosundan isimler olacak mı, yoksa bambaşka isimler mi ekranlara çıkacak, vizyona çıkacak?
Şöyle, mevcut yönetimden arkadaşlarımız var, değerlendireceğiz. Ama bir havuz oluşturacağız. Yani toplumu kucaklayıcı, kapsayıcı bir liste, tüm meslek grupları, STK'lar, sivil toplum kuruluşları, iş dünyası, sanat dünyası, ondan sonra spor camiasından da çok kapsayıcı bir liste oluşturmayı düşünüyoruz. İnşallah şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Çalışıyorum yani. Çok çalışıyorum. İş yükü birden 10 katına çıktı diyebilirim yani.
Çok çok teşekkürler. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.